Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi elli altıncı Bölüm Fragman Analiz. Selahaddin Mila'ya akıbetiniz belli, kaçışınız yok diye meydan okuyacaktır. Mila ne olursa olsun Kelih'in anahtarı hala senin ellerinde diye konuşacaktır. İbelinli ise kraliçeyle evlenecektir. Selahaddin de artık dört koldan saldırmalıyız diyerek savaş hazırlıklarına başlayacaktır. İbelinli vezirine bana oynadıkları oyun için pişman olacaklar diyecektir. Veziri ise geçmişe sünger çekmeliyiz, intikam arzusuyla hareket etmemeliyiz diye anlatacaktır. Selahaddin ise onları kendi oyunları ile vuracağından bahsedecektir. Veziri Mila'ya Sultan Selahaddin geri dönüyor diye bir haber verecektir. Selahaddin adamlarına ya Çerek düşer ya Selahaddin diyerek yolundan dönmeyeceğinden bahsedecektir. Baldwin ise gidip bizzat askerlerinin başında duracağını söyleyince veziri majesteleri diyerek olaydan uzak durmasını isteyecektir. Kral Baldwin hasta olacak ve herkes onun için endişelenip başına toplanacaklardır. Yardım etmeye çalışacaklardır. Börü ise İbelin'le karşı karşıya gelip savaşacaklardır. Börü onun canını almayı başaracak ve zaferini Selahaddin'e bildirecektir. Selahaddin ise zaferi için Börü'yü tebrik edecektir. Büyük bir düşmanı yendiğini söyleyecektir. Artık daha büyük düşmanlarla karşılaşacaklar ve tabii ki İbelin'in intikamını almak için geleceklerdir. Ama Börü ve Selahaddin de bunun için hazırlıklıdır. Selahaddin, Baldwin'in hasta olduğunun haberini alacaktır.
Daha fazlası için videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.